Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Green Hell'de AmazonunRuhları modunu oynamaya devam ediyoruz. Bundan önce AmazonunRuhları ile alakalı iki tane video çekmiştim. Başlangıç videosu olarak iki tane görev yapmıştık. Tekneyi bul görevini yaptık. Bu bölgeye gelip buraya save almak için basit bir baraka yapmıştık. Ne yapacağız bu bölümde? Öncelikle kabile Muagi kabilesinin güvenini kazanmaya çalışacağız. Bakınız, güven sol tarafta, Muagi köyünün güveni şu anda sıfır. Herhangi bir görev yapmadığımız için bu güveni nasıl kazanacağımızı da sağ kısımda görebilirsiniz. Şimdi bizim bu kamp kurmuş olduğumuz alanda öncelikle Muagi köyünün güvenini kazanmamız için yapacağımız görevlerden bir tanesi bulunuyor. Bakınız, şu ağaçta Muagi köyünün üyelerinden, kabile üyelerinden bir tanesi öldürülmüş ve bu ağaca asılmış. Ormanın farklı bölgelerinde bu şekilde ağaçlara asılmış olan kabile üyelerini bulmamız gerekecek. Bunların cesetlerini yakacağız. Şu şekilde yanına geldiğimiz zaman basılı tuttuğumuzda şurada, evet, bunları hazırlayacağız. Gerekli malzemeleri ben video uzamasın diye buraya hazırlamıştım. Hemen hızlı bir şekilde bunu hazırladıktan sonra bu görevi yapalım. Bakalım köyün güvenini ne kadar kazandıracak bu görev bize. Ve şu anda hazırladık. Evet. Köz gerekli. Bunu yakmamız gerekiyor. Hemen daha önce hazırladığımız el matkabıyla yakıyoruz.
Kokoronama.
Evet, bakın sağ üst köşede ruhu huzura kavuşturmak. Kazanıldı 20 güven. Evet, bu görevi yaparak köyün güvenini kazandık. Tabii ki 1000 olmasına daha çok var. Bu ormanda birçok yapacağımız görev var. Bu görevleri yaparak kabilenin güvenini kazanacağız. Evet, bunun için haritayı bulmamız gerekiyor öncelikle. Bakın şu anda harita yok. Haritayı bulmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bakın şu tuzağa bu şekilde hayvanlar canlı bir şekilde yakalanabiliyor. Şu anda buna ihtiyacım yok.
Bırakalım. Bunu bu şekilde kaldırıp canlı bir şekilde bırakabiliyoruz arkadaşlar. Dilersek çözebiliriz. Çözersek gider. Şu anda yiyecek olarak gerekli besinler çantamızda mevcut. Evet. Saat biraz akşam olmaya yakın. Akşam olmaya yakın. Onun için haritayı bulmamız gereken yer buraya bir miktar uzak. Oraya gitmeden önce arkadaşlar şu bölgede biraz gezinelim. Yapabileceğimiz başka bir görev var mı? Köy şu tarafta. Bir önceki bölümde köye gitmiştik. Tam şu bölgede bulunuyor köy. Evet. Görevlerden bir tanesini yerine getirdik. Kabile üyelerinden birinin cesedini bulup yaktık ve Muagi köyünün güvenini kazandık. Bakınız şu ses de arkadaşlar Varaha kabilesinin üyelerinin sesi, bu bölgelerde muhtemelen bulunuyorlar. Cesedi yakmakla 20 güven puanı kazandık. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın Varaha kabilesi üyelerinin sesi geliyor ve şuraya yaklaştığımızda bir çocuk sesi duyuyoruz. Muagi köyünden kaçmış olan çocuk. Bakın kaçıyor. Bunu yakalamamız gerekecek. Bakın bu çocuğu yakalamamız gerekecek ancak çok hızlı nereye kaçtığını kestiremiyoruz. Evet şurada. Evet karşıda bakın. Evet yakaladık arkadaşlar. Bu sefer elimizden kaçamadı. Yakaladık. Yakaladık ve bu çocuğu şuradan geçeceğim ama vatoz olabiliyor inşallah. Zehirlenmeyiz. Evet, bu çocuğu Muagi köyüne götüreceğiz. Arkadaşlar da kararmadan götürürsek iyi olacak. Eğer bu çocuğu bırakırsanız tekrar kaçar. O yüzden çocuğu bırakmadan Dedim ve elimden kaçırdım. Niye bağırıyor ben bunu? Nereye kaçtı arkadaşlar? Bakın Vara kabilesi üyelerinden bir tanesi karşımızda. Bize saldıracak. Biraz yara aldık galiba. Arkadaşlar bu çocuk şurada kalmış. Anlamadım ben nasıl burada kaldı. Herhalde kaçmaya çalışırken. Şimdi suyun içinden de geçemiyoruz. Tamam. Güzel. Suyun içinden geçerken yüzmek zorunda kaldığımız için evet, çocuk elimizden kaçtı ama orada takılı kalmış çocuk. Onun için tekrar yakalayabildik çocuğu. Evet, şu anda köye giriş yaptık. Çocuğu bırakacağımız yer şurada bakın mevcut. Buraya götürüp çocuğu bırakıyoruz. Evet. 30 güven kazanmış olduk. Çocuğu köye bırakınca 30 güven kazanmış olduk. Toplamda 50 güven kazanmış olduk. Şurayı arada kontrol etmemiz gerekiyor. Burada bazen kumanya bırakabiliyorlar buraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar buharlı gemiye doğru gidiyoruz. Haritayı bulmamız gerekecek demiştik. Buharlı gemiden haritayı bulmamız gerekecek. Kabileden kaçmış olan çocukları getirmek bize kabilenin güvenini 30 olarak arttırıyor. Bunu yaptık arkadaşlar şu ana kadar kabile görevlerinden ve ceset kabile üyelerinin, ölmüş olan kabile üyelerinin cesetlerini bulup yaktık. Bir tanesini bulduk ve yaktık. Bu da bize güven kazandırdı.
20 güven kazandırdı bu da bize. Toplamda şu anda 50 güven kazanmış olduk. Ancak ne demiştik? 1000 güven kazanmamız gerekiyor. Evet, 1000 güven kazanmamız gerekiyor. Arkadaşlar, buharlı gemiye doğru yola devam ediyoruz. Şu yol biraz daha bana güvenli geliyor. Bu arada çocuğun olduğu konum şurası arkadaşlar. Şöyle lokasyonunu göstereyim. Şu biraz daha ileride. Şu bölgede çocuklardan bir tanesi orada bulunuyor. Zannediyorum ki haritanın, ormanın çeşitli bölgelerinde toplamda 4 tane çocuk ya da 5 tane çocuk bulunuyor. Evet, buharlı gemiye doğru buradan yolumuza devam ediyoruz. Nehir kenarından gideceğiz. Bu arada sesini duydum ama belki kurtuluruz zannediyordum. Kurtulamadık. Yılan tarafından zehirlendik. İşte pansumanların çantada hazır bulunması bunun için önemli arkadaşlar. Çantada her zaman pansumanımız hazır bulunsun. Şimdi buradan gideceğiz ancak şu nilüfer çiçeklerini de alalım. Burada da timsah gelebiliyor karşımıza. Dikkatli olmakta fayda var buradan giderken. Evet, buharlı gemide harita bulunuyor. Bu ormanın içinde bulunduğumuz ormanın haritası şu buharlı gemide bulunuyor. Şu arka tarafta kaldı arkadaşlar. Şimdi burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, bakın parçaları burada mevcut. Buharlı geminin karşımızda. Evet, bu geminin içini arayacağız. Evet arkadaşlar, buharlı geminin içini aramamız gerekiyor. Şimdi bu buharlı gemide sandıklar var. Bu sandıkların içinde malzemeler olabiliyor. Dilerseniz bu malzemeleri de toplayabilirsiniz. Mesela ok var burada. Şimdi buharlı geminin üst katına çıkmamız gerekiyor. En üst katta bulunuyor harita. Bunun için de şu yolu takip etmemiz gerekiyor. Bazen yaralanabiliyoruz. Evet, bu arada susadık arkadaşlar. Çünkü ateşimiz, zehirlendiğimiz için ateşimiz çıkmıştı. Evet. Mantarlarımızla evet, parazitleri gidermiş olduk. Bu bizi bir süre idare eder. Şimdi ben sandıklara fazla girmeyeceğim. Sandıklardaki malzemeleri arayarak vakit kaybetmeyelim. Hemen hızlı bir şekilde haritamızı bulalım. Çünkü enerjimiz de düşüyor arkadaşlar şu anda. Uyumak zorunda kalabiliriz burada. Bir süre uyumak zorunda kalabiliriz. Yatakta uyumadığımız zaman da, evet, yatakta uyumadığımız zaman da solucan çıkabiliyor vücudumuzda. Onun için evet, haritayı bulduk.
A map. Yes.
Buharlı geminin en üst katında burada haritamızı bulduk. Lokasyonu da bu şekilde. Buharlı geminin lokasyonu bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde inip buradan çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü enerjimiz bir hayli düştü. Bir de yaralandık üstüne. Hemen en azından yaramızı kapatalım. Burada kısa bir süre uyumamız gerekecek. İnşallah solucan kapmayız. Vücudumuzda solucan oluşabiliyor. Evet, ateşimiz düştü. Güzel. Şu anda solucan çıkmadı vücudumuzda. Hemen hızlı bir şekilde bu bölgeden ayrılıp şurada arılar var. Gerçi üzerimde zırh var. Zırh olduğu zaman arılar zarar vermiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kamp bölgemize yaklaştık. Kamp bölgemize doğru gidelim. Evet, kamp alanımıza geldik. Hemen su ihtiyacımızı karşılamamız gerekiyor.
Evet. Büyük ölçüde su ihtiyacımızı karşılamış olduk. Arkadaşlar, haritamız bu şekilde. Bakın. Sağ alt köşede gördüğümüz yer buharlı geminin olduğu yer. Haritayı buradan bulduk. Biraz ileride teknenin bulunduğu yer mevcut. Hemen üst tarafında 3 tane mağara girişi var. Buraları keşfetmişiz. Ve haritanın ortasına yakın olan bölgede, evet, maskeli kabile büyüğünün olduğu yer. MuagiKöyü burası. Biz bu bölgeye yakın olan yerdeyiz. Bu haritada keşfedeceğimiz birçok yer olacak. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.